Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir asal sayıyı nasıl bulabileceğimize dair kodlar yazıyor olacağız. Bugünlük konumuz böyle olacak. Bunun için bu asal sayıyı bulabilmek için if koşulunu kullanacağız. For döngüsünü kullanacağız. Cout'lar, cin'ler, değişkenler, veri tipleri gibi gibi konulara değiniyor da olacağız hep beraber. Şimdi isterseniz biraz yazmaya başlayalım artık. Ben ilk önce programımda bazı değişkenler tanımlamak istiyorum. Neden? Çünkü programımda birazdan bunları ben kullanacağım. Tam sayılarla işlemler yapacağım için, çünkü asal sayılar bir tam sayı aslında. Pozitif tam sayılar aslında. O yüzden de integer kavramını, veri tipini kullanıyor olacağım. Şimdi integer a diyorum. Bu birazdan neden a olduğunu, yani niye böyle bir değişken tanımladığımızı anlayacağız. Ve bir tane de b adında değişken tanımlıyorum ve bunu 0 eşit. Şimdi arkadaşlar bu b'nin kullanım amacı bizim birazdan sayaç görevini görecek. Peki ben bu b'yi neden 0'a eşitledim diye sorarsınız. Eğer mesela bir değişkeni bir işleme tabi tutacaksınız ya da bunu arttırma ya da azaltma gibi işlemler yapacaksınız. Toplama olsun, işte çıkarma olsun. Ya matematiksel bir işleme dahil olacaksa bunun sıfıra eşit olması durumu önemli bir durum. Çünkü hani veri arka tarafta bunun hani içerisinin bir bomboş olduğunu, verilerin üstüne ekleneceğini aslında biz ifade ediyoruz. Bu yüzden de sıfıra eşitliyor olmamız bu noktada önemli. Şimdi ben bunları yazdıktan sonra artık kullanıcıdan bir sayı girmesini isteyeceğim. Bunun için de neyi kullanıyorum? Cout ifadesini kullanıyorum. Küçüktür küçüktürümü koydum. Daha sonra sayı giriniz diye yazdım. Şöyle iki noktayı da üst üste koymuş olalım. Nokta virgülle de bitiriyorum ben satırımı. Sonra ne yapıyorum? Kullanıcı bir veri girdi. Bu yüzden bunu bellekte tutmam gerekiyor. Nasıl tutuyorum? Cin komutumla tutuyorum. Peki cin'in bir özelliği vardı. O da neydi? Büyüktür büyüktür kullanmaktı. Koydum. Peki bu neye eşit olsun? A sayısına eşit olsun. Yani A değişkeninin içerisine kullanıcının girdiği veri eşit olacak ve bunu cin'le bellekte saklama işlemini gerçekleştiriyor olacağız. Şimdi dediğim gibi if koşullarını kullanıyor olacağız sizinle. Peki nasıl kullanacağız? If diyorum, parantezlerimi açtım. Diyorum ki bu noktada şimdi kullanıcı bir sayı girecek. Bu sayının en küçük asal sayıyı düşündüğümüz zaman bu hangisi? Bu hangi sayı? 2 sayısı. Bu yüzden 2'yi baza alarak şöyle diyeceğiz. A diyeceğiz. Yani kullanıcının girdiği sayı büyük olmalı 2'den. Peki eşitlik durumu da var mı? Var. Ama onu birazdan yapacağız beraber. Şimdilik sadece A'nın 2'den büyük olmasının bir şartını yazdım sizlere. Sonra ne yapacağım? Parantezlerimi açacağım. Şimdilik burayı boş bırakıyorum arkadaşlar. Birazdan burayı da dolduruyor olacağız sizlerle.
Ben şimdi peki ne yapacağım? Yani ilk koşulum A'nın 2'den büyük olma koşuludur. Peki ikinci koşulum ne olacak? Else if diyorum bunun için tekrardan ve bu noktada artık A'nın 0'a da eşit olabilir, pardon 2'ye de eşit olabileceği durumunu burada programımı belirtmem gerekiyor, söylemem gerekiyor. Bunun için de tekrar parantezimi açtım. Bu kısmı hemen doldurabiliriz. Çünkü sadece ekranda bir yazı yazacak. Bu yüzden cout'u kullandım. Şöyle küçüktürlerimi koyayım ve tırnağımı açtım. Burada da en küçük, şöyle yazalım. En küçük asal sayı 2'dir diyelim. Ve tabii şöyle düzgün yazalım. 2'dir diyelim ve daha sonra bunu endl komut, pardon, nokta virgülle satırımı kapatalım. Tabii endl da yazabiliriz. Hadi gelin yazalım hatta. Endl diye belirtiyorum. Tamam. Şimdi A'nın eğer kullanıcı A'yı 2 girdiyse ekrana böyle bir yazı vereceğimizi de burada belirtmiş olduk. Son olarak nasıl bir koşulum var? Else diyorum artık, yani bir koşul değildi. Bunların hiçbiri değilse şu olsun diye else kullandım. Ne diyeceğim peki ben burada? Cout diyorum. Ekranda bir yazı yazdıracağım ama ilk önce küçüktürlerimi koydum. Tırnağımı açtım ve burada sayı 0,1 veya negatif olmamalı diyeceğim. Negatif olmamalı. Neden böyle bir şey sordum? Çünkü şimdi birinci koşulumuz neydi? 2'den büyük olma durumu. Tamam. Yani kişi pozitif bir değer girmiş. Herhangi bir sayı girebilir. Ya da 2'ye eşit olabilir bu sayı. Bu da bir asal sayıdır. En küçük asal sayıdır hem de. Ya da kullanıcı 2'den küçük sayılar girmiş olabilir. Bu 0 olabilir, 1 olabilir ya da negatif olabilir. Ama biz bunun olmamasını istiyoruz. Çünkü bu sayılarda asallık aranmaz. Bu yüzden de bunu not olarak ekrana bastırdık ve daha sonra noktalı virgülle satırımı ben kapatıyorum. Şimdi artık A sayısının 2'den büyük olma durumunda neler olabileceğini bakalım. Onun için hangi koşulları yazmamız gerektiğine bakalım. Şimdi bu noktada artık ben for döngüsünü kullanacağım. Peki for döngüsünü neden kullanıyorum? Şöyle bir yazayım ilk önce sizlere. Int diyorum. İ sayısı eşit olsun 2'ye. Daha sonra i sayısının küçük olmalı A sayısından diye bir koşul verdim. Peki bunu neden verdim? Birazdan bazı işlemler yaptıracağım ben for'un içerisinde ve bu yüzden i sayısının A sayısından küçük olmasını istedim. Birazdan daha iyi anlayacaksınız. Şimdilik belki havada kalıyor olabilir. İ sayısını sonra birer birer arttırıyorum. Geldim, süslü parantezlerimi açıyorum. For'un içerisinde. Burada tekrardan bir if koşulunu kullanıyor olacağım. Peki neden kullanacağım? A sayısının daha önce sizinle hiç mod alma durumunu yapmamıştık. İlk defa sanırım mod alma durumunu yapıyoruz. Tabii şöyle, evet. A sayısı modunu al diyorum.
Ve bak bakalım sıfıra eşit mi diyorum. Şimdi size burayı daha iyi açıklıyor olacağım. Şimdi mod alma şudur arkadaşlar. Örneğin 10 sayısını 5'e böldüğümüzde kalan nedir? 0'dır. Ya da şöyle soralım. 10 sayısını 3'e böldüğümüzde kalan nedir? Bakalım 3, 6, 9 olduğundan kalan 1 oluyor. O zaman ben ekranda 1'in yazmasını istiyorum gibi bir senaryo düşünürsek şöyle diyorum o zaman. A sayısı örneğin 10 olsun. İ sayısı örneğin kaç olsun? 3 olsun. Böldüğümde 0'a eşit mi sorusunu sordurtacağım ben programa. Peki bunu neden sordurtuyorum? Eğer sıfıra eşitse orada bir asallık söz konusudur. Ama sıfıra eşit değilse, yani bu 2 ise 3 ise 4 ise 5 ise, mesela 10'u 5'e böldüğümde 2 kaldı. Sıfıra eşit mi? Değil. O zaman bu bir asal sayı mıdır? Değildir. Peki neden değildir? Çünkü asal sayılar sadece kendisine ve sadece 1'e bölünen sayılardır. Bundan dolayı aslında bu mod alma işlemini kullandım. Burada bana şunu söylemesi lazım. Eğer atıyorum 10 girdi kullanıcı ve sonucu da işte 3 falan oldu. Bu noktada artık B sayısının, yani B sayısı demeyeyim, B değişkeninin birer birer artmasını isteyeceğim. Neden isteyeceğim? Sayaç mantığı görecek burada. Yani bana aslında orada bir uyarı verecek. Diyecek ki aa bak sayıcım arttı. Demek ki burada bir asallık söz konusu gibi düşünebilirsiniz. O zaman geliyorum ben. Daha sonra ne yapacağım? Bu if'lerimin içerisindeydim en son. Bakıyorum artık hani if'le bir işim kalmadı. For'la bir işim kalmadı. For'un dışarısına çık. Buraya tekrar bir if koşuluna başvuracağım. Peki bu noktada ne yapacağız? B değişkenim, aynen B değişkenim büyükse ve eşitse 1'e diyorum. Neden? Çünkü daha demin de size şöyle bir ifade kullandım. Eğer bir asal sayı kendisine ve 1'e eşitse o zaman bu noktada asallık söz konusudur diyebiliriz. Sayı 1 ise asal mıdır? Değildir. O yüzden bu noktada da şöyle bir şey yapacağız. Hemen burada yine parantezlerimi açtım ve cout diyorum. Küçüktür küçüktür dedim. Tırnağımı açtım. Sayı asal, şöyle yazalım tekrardan, asal değildir diyeceğim ve sonra ne yapalım? Bu sefer yine endl kullanalım. Şöyle endl'la satırımı bitireyim. Peki asal olma durumu nerede derseniz artık ben burada else ifadesini kullanıyorum. Süslü parantezlerimi açtım ve dedim ki bunların hiçbiri değilse artık ben asal sayıyı elde etmiş oluyorum ve sayı asaldır diye ekranda bastırıyorum. Şöyle yapalım. Bir endl buraya da atayalım.
Şöyle artık ben kodumu derleyebilirim ama tüm kodları görebilmeniz için şöyle ekranı biraz küçültebilecek miyim? Evet. Şöyle biraz küçülteyim. Bilmem, belki SS falan almak isterseniz hani yardımcı olabilir. Şimdi böyle büyütelim. Daha net görmüş olalım. Hatta çalıştıralım şimdi. Bakın nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Şimdi sayı giriniz dedim. Tamam. Ben öncelikle mesela 0'ı giriyorum. Bakalım bana bu noktada sayı asal mı değil mi nasıl bir uyarı verecek? Sayı 0, 1 veya negatif olmamalı dedi. Yani sayımın asal olmadığını bana söyledi programım. Peki geliyorum farklı bir sayı girelim. Örneğin 1 girelim. Yine negatif olmamalı dedi. Yani 0, 1 veya negatif olmamalı dedim. Tamam, tekrar çalışıyorum. Negatif değer girelim. Bakalım bu noktada ne olacak? Örneğin -5 giriyorum. Negatif olmamalı diye yine tekrardan bir uyarı verdi bana. Şöyle tekrardan bir çalıştıralım. Ben bu sefer hangi sayı girmiş olayım? 2 sayısına girmiş olalım. En küçük asal sayı 2'dir dedi. Böylelikle aslında ben asal sayılarımdan bir tanesini programıma göstermiş oldum, tanıtmış oldum. Geliyorum tekrardan farklı bir sayı sayalım. Örneğin 10 sayısını yazdığım zaman ben ne dedi? Asal sayı değildir dedi. Güzel. Yani aslında kodumun doğru yazdığımızı, doğru çalıştığını görmüş oluyoruz. Tekrardan çalıştırıyorum. Mesela bir asal sayı yazalım artık. 2'den büyük 7 olsun bu. Sayı asaldır diye bana uyarıyı vermiş oldu. Böylelikle ben bu programda kullanıcının girdiği sayıyı asal mı değil mi diye kendimi bir kontrole tabi tuttum. Burada if'leri kullandım, for'ları kullandım, for döngüsünü kullandım ve böylelikle aslında bir çıktıyı elde etmiş olduk. Program başlamadan önce tabii buraları ben derse girmeden önce daha doğrusu tanımlamıştım. Yani kaçıranlar olduysa eğer buraları da yazması önemli tabii ki de. Sadece şu an yazdığımız kodları yazarsak programımız çalışmaz. Onun bir C++ kodu olduğunu programa tanıtmam gerektiğini biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.